Evet. Bugün 10 Nisan 2021 <clears throat> Cumartesi akşamı ve Kayseri'ye hala kar yağıyor. Karın yağdığı belli oluyor mu? Net anlaşılıyor mu bilmiyorum ama şu sabahtan beri kar yağıyor. Hep bu tempoda. Ne çok ağır ne de yavaş. Yavaş yavaş güzel güzel kar yağıyor. Ağaçlar çok güzel oldular ya. Ağaçlar tam kartpostallık gibi oldu. Şu tepe bembeyaz oldu. Şu tepe şöyle beyaz oldu. Hah, şöyle zoom yapınca kar belli oluyormuş. Ağaçlar tam kartpostallık. Sabah tam kartpostallık gibi resim çekerim. Buraların bembeyaz resmini. Şöyle ki. Bu da camimiz. Mahallemizin camisi. Şurası mezarlık. Halef Hoca mezarlığı. Şu yoldan dümdüz de üniversiteye gidiyor. İyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar.